Birçoğumuz için çocukken Oyuncak R Us'a gitmek sadece alışveriş yapmak değildi, bir deneyimdi. Raflar rengarenk oyuncaklarla doluydu. Aksiyon figürleri, bebekler, bisikletler ve kutu oyunları her köşeden bizi çağırıyordu. Mağaza dev bir oyun evi gibiydi. Parlak renklerinden Geoffrey Zürafa'ya kadar her şey çocukluk neşesi, çığlıkları atıyordu. Bu büyülü deneyim, Oyuncak R Us'u kültürel bir mihenk taşı haline getirdi. Sadece bir mağaza değildi, çocukluğumuzun değerli bir parçasıydı. Oyuncak R Us'un iki bin on sekizdeki çöküşü bir dönemin sonunu işaret ediyordu. Kayıp, markayla büyüyen birçok kişi tarafından derinden hissedildi. İş dünyasında işlerin ne kadar hızlı değişebileceğinin acımasız bir hatırlatıcısıydı. Oyuncak R Us'un hikayesi, bin dokuz yüz kırk sekizde Washington D C'de bir bebek mobilyası mağazası açan İkinci Dünya Savaşı gazisi Charles Lazarus ile başlıyor. Oyuncaklara artan bir talep olduğunu fark eden Lazarus odağını değiştirdi ve bin dokuz yüz elli yedide ilk Oyuncak R Us mağazası doğdu. Konsept basitti ama yenileyiciydi. Tamamen oyuncaklara adanmış süpermarket tarzı bir mağaza. Oyuncak R Us sonraki yıllarda büyük bir başarı elde etti. bin dokuz yüz seksenlerde ve bin dokuz yüz doksanlarda Oyuncak R Us, oyuncaklarla eşanlamlı hale gelmişti. Geriye doğru R harfi bulunan ikonik logosu anında tanınıyordu. Oyuncak R Us sadece bir mağazadan daha fazlası oldu, bir destinasyon haline geldi. Akla gelebilecek her oyuncağı barındıran devasa mağazaları, oyuncakların kalıcı cazibesinin bir kanıtıydı. Ancak iş dünyası dinamiktir ve devler bile düşebilir.
Birinci yüzyılın başlamasıyla birlikte e-ticaret, tüketicilerin alışveriş yapma şeklini dönüştürmeye başladı. Birçok geleneksel perakendeci gibi Oyuncak R Us da adapte olmakta yavaş kaldı. Çevrimiçi perakendecilerin oluşturduğu tehdidi hafife aldılar.
Özellikle genç nesiller olmak üzere tüketiciler, çevrimiçi perakendecilerin sunduğu kolaylık ve seçeneğe yöneldiler.
Şirket, bu yeni dijital dünyada rekabet etmekte zorlanırken buldu kendini. Bir zamanlar oyuncak endüstrisinde öncü olan şirket, artık dijital çağda arayı kapatmaya çalışıyordu. E-ticaret, Oyuncak R Us'un çöküşünde önemli bir rol oynarken tek faktör bu değildi.
Şirketin iki bin beş yılında yapılan bir kaldıraçlı satın almanın sonucu olan ağır borç yükü, değişen perakende ortamına yanıt verme yeteneğini ciddi şekilde engelledi. Bu borç yükü, şirketin mali durumu üzerinde fe- felç edici bir etkiye sahipti.
Şirket kısır bir döngüye yakalanmıştı.
Düşen satışlar daha düşük karlara yol açtı ve bu da borcunu ödemesini daha da zorlaştırdı.
Sonuç olarak borcunun ağırlığı Oyuncak R Us'un taşıyamayacağı kadar ağır geldi. iki bin on yedi yılında şirket, perakende sektöründe şok dalgaları yaratan bir hamle olan iflas başvurusunda bulundu.
Perakende ortamı geliştikçe tüketici alışveriş alışkanlıkları da gelişti.
Oyuncak R Us'ta çalışırken çevrimiçi alışverişin yükselişinin her şeyi nasıl değiştirdiğini ilk elden gördük. Bir zamanlar mağazalarımıza akın eden müşteriler evlerinden alışveriş yapmanın rahatlığını tercih etmeye başladılar.
Amazon gibi çevrimiçi devler, geniş bir ürün yelpazesi, rekabetçi fiyatlar ve eve teslim kolaylığı sunarak insanların alışveriş yapma şeklini kökten değiştirdiler.
Sevdiğim şirketin ayakta kalmak için mücadele etmesini izlemek çok zordu.
Büyük mağazalardan çevrimiçi pazar yerlerine geçiş, perakende tarihinde bir dönüm noktası oldu. Oyuncak R Us için bu, üstesinden gelemedikleri bir zorluktu.